Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar şu anda yanımda Asaf var. Yani namdiğer Cabbar diye geçiyor. Kardeşim sen bunu izliyorsan şimdiden kusura bakma. Çok güzel kışkırtma yapıyorum şu anda. Arkadaşlar şu anda ben e, Asaf'a U C yükleyeceğimi söylemiştim. Ben önceden bir ayarlama yaptım zaten. Sipariş oluşturdum. Siz şimdiden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Her bir like yeni bir oyun, yeni, yeni bir oyun, bir like diyerekten videomuza geçelim. Let's go! Asaf! Wow! Sesin gelmiyor.
Evet.
Ses ver ses.
Yok mu? Canı kalmadı pandanın.
Hem de hiç kalmadı. Geri geliyor sanki. Kitim yok benim ha bu arada.
Watch out!
Aa bak bak bak.
Panda burada.
Panda gidiyor. Benim son yedi saniyem kaldı. yedi saniye içinde onun yanına gidebilirim. Oynuyorum.
Help! Watch out!
Abi benim kurtarmayı.
Adam nerede?
Çatıda abi, sen beni çağırmaya gitsene.
Watch out!
Gördüm.
Please recall me.
Pandasını al kaç abi.
Ben onu vururum, merak etme.
Vurdum bak abi.
Sen niye şimdi böyle tepki veriyorsun bana? Niye beni linçliyorsun? Böyle dışlıyor gibi bir şey yapıyorsun. Niye?
Hadi gel bir el daha, bir el daha, bir el daha.
Fun.
Hadi bir, son el, son, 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 son. Son el, son.
No.
Selamünaleyküm abi.
Hadi ya, hadi. Aleykümselam.
He.
No.
Ulan son bir el.
Hı hı.
No.
İso bir tane ses kapatsana.
No.
Asaf hadi ya. Son bir el daha, son, son. Son bir el. Son bir el, bir, bir. Ya hadi ya.
Nasip de varsa.
Hazır ver, hazır. Sen verirsin hadi. Hadi hazır ver.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ya hadi tamam. Niye sinirlisin? Bari mikrofonu aç da öyle söyle. Niye sinirlisin?
No.
Çocuk <laughs> aşırı sinirlendi. Arkadaşlar e, kısaca özet geçeyim. Ben yayındayken buna dedim ki Asaf'a sana alacağım R P dedim. Çünkü çekiliş yaptıydık. Abonelerin hepsi gitti. O yüzden yani daha doğrusu başkasından gelen kişiler e, hani başkası adına gelen kişiler onun adına R P, o, hani R P çekilişi olduğunu söylediler. Aslen ben R P çekilişi yapıyordum.
Abi bir ses açsana.
Ve şey yapmadı. Neyse kısaca hemen kışkırtmaya devam edelim. Evet dinliyorum.
Gözümde körlük var ya.
Niye? Kimin? Benim mi?
Benim benim.
Niye?
Dur. U C gelmiş bana.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Tamam ben de nasıl diyorum, sen bana ni bilmiyorum diyorsun.
Ben de bilmiyorum. Bir baktım U C.
Kaç U C?
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi mi? Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Yalan söylüyor olmayasın. Ha belki beni kandırıyorsun. Daha yeni diyordun.
Vallahi söylüyorum.
Daha yeni bağırıp çağırıyordun bana. Abi sen U C mi atacaksın? Muca muca U C. Sen iki gün sonra mı atacaksın? Rüyamda görürsün diyorsun. Diyordun.
Bilmiyorum ki, rüya görüyorum herhalde.
Şimdi şu anda sen bana yalan söylüyorsan ya.
Bir bak R P'ye.
Bakayım.
Açık değil miydi zaten?
Değildi.
Açık işte.
Ben şimdi açtım.
Ben de onu söylüyorum. Açık değildi hani. Rap'in yoktu hani.
Tamam. U C geldi açtım.
Niye yalan söylüyorsun?
Ya şimdi bak. Abi senin attığını biliyorum. Bunu bir söyleyeyim.
Niye, niye yalan söylüyorsun şu anda?
Abi senin attığını biliyorum, bunu bir söyleyeyim.
Yo.
Tuvalete gidiyorum dedin. Tuvalete gidiyorum dedin, o zaman attın.
Tuvalete gittim. Tuvalete gitmek de mi suç? <laughs> Seni, seni attığımız şeyi mi gösterek daha? Duyurak mı ne yapak? İşediğimizi de mi gösterek?
Kim attı bu U C'yi?
Ne bileyim ben. Belki İsa atmıştır. Dinliyoruz dinliyoruz. Okuyorum ben.
Tövbe estağfurullah.
Ne tövbe estağfurullah. Ne tövbe çekiyorsun?
Ne yapayım? U C gelmiş tövbe çekiyor.
Ulan sanki günahından arınıyorsun gibi tövbe tövbe diyorsun da.
Oh maşallah.
Neyinin tövbesini çekiyorsun?
Mis gibi popülerlik de gelmiş.
Sanki günahlarından arınıyorsun. U C gelmiş kıyağını çek. Ney? YouTube'daki elin yok.
G parasına ihtiyacım var.
Sahte. Elimi çek kopartıyorum ben oradan. Fake. Montaj kullanıyorum ben orada. Öyle,
Abi sen abi elin şey mi senin, sakat mı?
öyle demeyek ya. Tutmuyor diyek. Niye sakat mı diyorsun?
Alo Cabbar. Cabbar alo.
Kimse konuşmuyor.
Benim, benim çıkmam lazım.
Asaf sesin... Niye?
Annem kızıyor.
Oo, oo sen çok şikayet ediyorsun ya.
Annem kızıyor, ne yapayım ya?
Hmm. Ne?
İyi yarın şey yaparız. Yarın oynarız.
Abi vallahi üzüldüm. Niye üzülüyorsun oğlum? Allah Allah. Kendi adına üzül. Ben niye, bana niye üzülüyorsun? Adama bak, bana üzülüyor ya.
Ne diyorsun?
Kendi adına üzül Allah Allah. Sen oynayamıyorsun. Ben bu halimle oynuyorum.
Kim, kim üzülüyor?
<laughs> Adama bak. Elim tutmuyor diye şey yapıyor.
Beynim.
Ben senden daha iyi oynuyorum. Ona ne yapacağız? He?
Kime diyorsun kime? Kime diyor?
İso, İs, İso'ya diyorum.
Beynim yan.
Bir çocuğun ismini öğrenemedim. İso diye geçiştiriyorum ben her seferinde.
Hı,
İsmail mi? İ- İsmet mi?
beynim yan.
İsmet'ti galiba. İlyas pardon. Ben o- oraya yazayım da. Yaz. Okey. Kaydet. Evet. Dinliyoruz. Oynamayacağım mı şimdilik?
Ve benim yok.
He. O zaman bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Okey.
Arda bir dakika mikrofonu kapatsana. Bekle. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Söylüyorum, hazır mısın?
Tamam, bir merak ettim hadi.
Hazır mısın?
Söyle. Bir şey. Evet.
Bak doğruyu söyle. Hazır mısın? Çok önemli. Gerçekten aşırı önemli.
Hazırım.
Bir şey.
Tövbe. Harbiden çok önemli. Oha.
<laughs> Ama ben sana dedim çok önemli bir şey söyleyeceğim diye. Bir şey diyeceğim demedim ki. Bir şey bir şey söyleyeceğim dedim. Bir şey desem konuşmam gerekir. Bir şey demem gerektiğinde bir şey demem gerekir. Evet. Sen şimdi çıkıyorsun öyle mi?
İyi. Evet çıkıyorum.
Çıkma.
Niye? Çünkü mecburum.
İşte oynaman gerek. Sen çocuk değil misin?
Değil. Çocuğum.
Ders çalıştın mı?
Çalıştım.
O zaman oyun oynamak senin hakkın değil mi?
Hakkım oynuyorum zaten.
Niye oynamıyorsun şimdi ya? Beni mi sevmiyorsun şimdi?
Tövbe estağfurullah. Saat kaç? Sabahtan beri oynuyorum.
Saat kaç? dokuz.
Hayır. Sabahtan beri oynuyorum. Sabahtan.
He. İyi, son bir şey diyebilir miyim?
Bir şey mi diyeceğim?
Bir şey diyeceğim. Bir şey değil bak. Bir şey diyeceğim.
De.
Sen adam değilsin.
Değilim.
Kendin söyledin, ben demedim.
Çocuğum da.
Çocuk adam değilsin o zaman.
Çocuğum da.
Çocuk adam değilsin o zaman. Hadi.
Çocuk adam.
Değilsin.
Adamım.
Bak daha yeni değil değilim <laughs> dediydin, şimdi de adam oldun. Nasıl oldu bu şimdi?
Sen adam mısın değilsin.
Ben beyefendiyim. Sen niye beni adam niyetine koyuyorsun? Ben beyefendiyim.
Ne diyor koyayım? Kadın niyetine mi koyayım?
Ben beyefendiyim. Yani saygılıyım. Adam an diye bağır.
Aha. M dördü iki seviyeye basıyorum. Oha.
Oh. Evet.
Çok önemli bir şey.
Videomuz e, arkadaşlar geldiğiniz için teşekkürler. Yayınımız bu kadardı. Haberiniz olsun.
Yayın, yayın mı açtın abi?
Yok. Video aldım.
Ne alaka?
Yayındayım.
Dur bir orada kal, YouTube'a girip bakacağım.
Tamam, bekliyorum seni.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Yo, YouTube yayında değilsin.
E niye bakıyorsun? Yayında değilsem.
E video video diyorum.
Dedim. Video dedim ama. Yayındayım demedim ki.
Benim gittikçe beynim yanıyor ya. Hadi görüşürüz ya.
Diyeceğim bir şey var mı? Videodayız.
<laughs> Yok. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Çocuğun devreleri <laughs> yandı iki dakikada.
Evet dedim, başka bir şey demiyorum. Yeter bu kadar.
Tamam. Yarın ne zaman geleceksin?
Hadi. Ne zaman geleyim?
Saat birde kalk.
Tamam.
Saat birde kaçta oluyor? Ben birde dedim. Sen kaç anladın?
Ben de bir anladım. Sabah bir.
Öğlen bir mi, sabah bir mi?
Sabah değil, öğlen bir.
Niye ben sabah bir dedim ama?
Diyor. Sabah birde kalk dedin.
Tamam, sabah birde kalk diyorum. on ikiden sonra ne geliyor?
Ha doğru.
on iki sıfır sıfır olduktan sonra ne oluyor?
Bir. Bir.
Tamam. bir. Haydi görüşürüz görüşürüz. <laughs> İyice ben yandı senin.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İşsizlik adına, eğlence adına, yani mutluluk adına bir güzel bir videomuz oldu. Yani karmaşık bir şeydi. Ne diyorduk? Sağlıcakla kalın, krallıkla kalın. Bay bay. Abone ol.